Alan bulmanın formülü var. Şöyle, 9. sınıf Okyanus kitabında alan formüllerine devam ediyoruz. Bir de sinüslü alan formülü var. Bunda taban çarpı yükseklik verileri verilmemişse, bir açı ve açının kolları verilmişse bu formül kullanılarak bu ABC üçgenin alanı bulunabiliyor. Burada şöyle yapıyoruz. Alan formülü eşittir 1 bölü 2 çarpı açının kollarının uzunluğu çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs alfa. İşte sinüslü alan formülü budur. 1 bölü 2 A çarpı B sinüs alfa şeklindedir. Bununla ilgili şimdi soruları çözelim. Birinci soru diyor ki bir ABC üçgenin alanını sormuş. Açının kolları belli, aradaki açı belli. O yüzden şöyle yapacağım. Alan bulurken 1 bölü 2 çarpı açının kolları 10 ve 4 çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 30 lazım. Sinüs 30'u kendine şöyle hatırlatabilirsin. Bir 30 60 90 üçgeni çizersin. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2 kat, 60'ın karşısı kök 3 kat diye bu oranları yerleştirince sinüs 30 karşı bölü hipotenüsten 1 bölü 2 olur. Bu şekilde yazabilirsiniz. Bunları düzenleyelim. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 4 çarpı yine 1 bölü 2. Şunları sadeleştirirsek bize 10 kalır. Bu şekilde sonuca ulaşabiliriz. Burada şu dikmeyi indirerek de soruyu çözebilirdik. Şöyle 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2'dir derdik. O zaman taban 10, yükseklik 2 olurdu. 10 çarpı 2 bölü 2'den yine 10'u böyle de bulabilirdik. Konu başlığımız sinüslü alan olduğu için tabii sinüslü formülü kullanıyoruz. Burada da öyle. ABC üçgenin alanını soruyor. Alan eşittir 1 bölü 2 çarpı açının kolları 6 ve 4 kök 2 çarpı aradaki açının sinüsü, yani sinüs 45. Sinüs 45'i bir ikizkenar dik üçgen çizip 45, 45, 90, 45'lerin karşısına 1, hipotenüse 2 yazarsın. Sinüs 45 karşı bölü hipotenüs, yani 1 bölü kök 2 olur. Şimdi bunları düzenlersek 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 4 kök 2 çarpı sinüs 45'imiz de 1 bölü kök 2 bu şekilde yerleştirdik. Şu kök 2'ler sadeleşti. 6 kere 4 24'ü şu 2'ye bölersek alan yine 12 olur. Burada şurada bir dikme indirerek yüksekliği bulup da aynı alanı 12 olarak bulabilirdik.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda şuralar 120. O zaman burası da yine ne olacak? 120 olacak. Çünkü üçünün toplamı 1 360 tam açı yapıyor. O yüzden buraya 120 kaldı. Şimdi alan ABC, yani büyük ABC üçgeninin alanını sormuş. Bunu bulabilmek için şu her bir üç parçanın da ayrı ayrı alanlarını bulup toplamamız gerekir. Bunlara isim verelim. Bu alan A kadar olsun. Bu alan B kadar olsun. Şu alan da C kadar olsun. Bu ABC alanlarını tek tek bulup sinüslü alan formülünü kullanarak tek tek bulup toplayacağız. Önce A alanını bulalım. A alanında açının kolları 4 ve 6. 1 bölü 2 diyoruz. 4 ve 6 diyoruz. Çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 120 diyoruz. Sinüs 120 geniş açıdır. 180'e tamamlarsak sinüs 60'a eşittir ve eksi değildir, değil mi? Sinüs 120 sinüslerde eksi ortaya çıkmıyordu geniş açıda. Sinüs 60 ise 30-60-90 üçgeni çizerek kendimize hatırlatırsak şu şekilde kök 3 kat. 60'ın karşısı bölü hipotenüsten kök 3 bölü 2'dir. Sinüs 60'ın yerine ya da sinüs 120'nin yerine kök 3 bölü 2 yazacağız. Burada 2, 2, 4'ü sadeleştirince A alanı 6 kök 3 diye bulundu. Şimdi aynı şekilde B alanını bulalım. B alanında formülümüz 1 bölü 2 çarpı açının kolları 6 ve 8. 6, 8 çarpı sinüs 120. Sinüs 120 yerine yine kök 3 bölü 2 yazacağız. Şu ikiler şu 8 ile sadeleşiyor. 6 kere 2 12 kök 3 buluyoruz bunu da. C alanını bulalım benzer şekilde. C alanı eşittir diyeceğim. C alanı eşittir. C'nin kollarında 4 ve 8 var. 1 bölü 2 diyorum. 4 diyorum. 8 diyorum. Aradaki açı 120'nin sinüsü kök 3 bölü 2 diyorum. Burada 2 kere 2 4, şu 4'ü sadeleştirince 8 kök 3 diye bunu da buluruz. Şimdi bu şekilde bulduktan sonra bu 3 alanı toplamalıyız. Bu üçünü toplarsak 6 kök 3, 12 kök 3 daha 18, 18, 8 daha 26 kök 3 diye tüm alanı buluruz.
Şimdi dördüncü sorudayım. Dördüncü soruda şekilde verilenlere göre alan BCD diyor. Yani şu mavi bölgenin alanını bize soruyor. O zaman burada şurasının da dik, burasının da dik olması nedeniyle aklıma benzerlik gelir. Şu alfa açısı dersem, alfayı 90'a tamamlayan açıya da beta dersem, yani şöyle bir kabul yapıyorum. Alfa artı beta'nın 90 olduğunu kabul ediyorum. Bir saniye. Alfa ile beta'nın toplamının 90 olduğunu kabul ettim. O yüzden bu alfa ise bu beta dedim. Aynı şekilde beta'yı 90'a tamamlayan alfa olacağından buraya da alfa kalır. Gördüğünüz gibi alfa beta daha 90 yapıyor. Alfa beta daha 90 yapıyor. Şimdi biz bu açının sinüs alfasına ihtiyaç duyuyoruz bu alanı bulmak için. Sinüs alfayı şuradaki dik üçgenden rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü bu üçgen 3, 4, 5 üçgenidir. O zaman alanımızın formülünü yazalım. 1 bölü 2 çarpı açının kolları 4 ve 2 çarpı aradaki açının sinüsü. Peki nedir sinüs alfa? Alfanın karşısı 4, hipotenüsü 5 olduğu için sinüs alfa 4 bölü 5'tir. Bunları yerleştirince şöyle ikiler sadeleşiyor. 4 çarpı sinüs alfa yerine de 4 bölü 5 yazınca cevap 16 bölü 5 oluyor. İşte alanı bu şekilde bulduk. Şimdi buradaki sorulardan sonra arkada alıştırmalar var. Bu alıştırmalar size ödev her zamanki gibi. Önce sizin çözmeniz gerekiyor. Daha sonra benden dinleyebilirsiniz. Şimdi ben çözeceğim ama. Şu görmüş olduğumuz üçgenin alanını sormuş. Aradaki açı da 30 olduğundan hemen sinüslü alan formülümüz 1 bölü 2 çarpı açının kolları çarpı aradaki açının sinüsü diyorum. Ve sinüs 30'u 1 bölü 2 diyorum. Bunlar sadece şöyle 1 bölü 2, 6, 8 ve 1 bölü 2 dediğimde 48 bölü 4 olarak neyi buluruz? Cevap olarak 12 buluruz. İkinci soruda aradaki açıyı 45 yapmış. 1 bölü 2 diyorum. Açının kolları 8 çarpı 3 kök 2 çarpı sinüs 45 diyorum. Sinüs 45'in yerine 1 bölü kök 2 yazacağım. Yani şu şekilde 1 bölü 2 çarpı 8 çarpı 3 kök 2 çarpı sinüs 45 yerine 1 bölü kök 2 yazacağım. O zaman şunlar sadeleşecek. Burada 8 kere 3 24 bölü 2'den yine 12 kalacak. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bu aradaki açı alfa 4 kök 3 ve onu vermiş. Alanı da vermiş. 30 şu şeklin alanı, üçgenin alanı 30'muş. Buna göre alfa açısını bize sormuşlar. Alanı biliyorsak sinüslü alan formülüne eşitleyelim. Yani alan eşittir 30. O da eşittir 1 bölü 2 çarpımında açının kolları 10 ve diğer kol 4 kök 3 çarpı aradaki açının sinüsü diye şöyle yerleştiriyorum. Alan eşittir 1 bölü 2 çarpı açının kolları çarpı sinüs alfa dedim. Şimdi herkesi sadeleştirelim. Şöyle 4 ile 2'yi sadeleştirdim. Şunu 10'a böldüm, bunu 10'a böldüm. Sol tarafta 3 kaldı. Sağ tarafta 2 ve kök 3. 2 kök 3 çarpı sinüs alfa kaldı. Şimdi bu her iki tarafı kök 3'e böleceğim. Burayı kök 3'e bölersem kök 3 olur. Burayı kök 3'e bölersem 2 sinüs alfa olur. Gördüğünüz gibi 3'ü kök 3'e bölünce kök 3 buldum. 2 kök 3'ü kök 3'e bölünce 2 buldum. Şimdi her iki tarafı 2'ye bölersek kök 3 bölü 2 buluruz sinüs alfayı. Hangi açının sinüsü kök 3 bölü 2'dir? 60 derecenin sinüsü kök 3 bölü 2'dir. Dolayısıyla alfa 60 derecedir deriz. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Geniş açılı bir üçgen ve aradaki açı 150 derece. Sinüs 150 lazım olacak bize. Sinüs 150, 180'e tamamlayan açı 30 olduğu için sinüs 30'a eşittir ve artıdır, yani eksilik gelmez sinüste. Şimdi burada o zaman sinüs 150 yerine sinüs 30 yazabiliriz. Alan formülümüz 1 bölü 2 çarpı açının kolları 4 10 çarpı sinüs 30. Sinüs 30'u 1 bölü 2 olduğunu dik üçgen çizip bulabilirsiniz. Yerleştirelim. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 10 çarpı yine 1 bölü 2 dediğimde şunlar şöyle 4'ü sadeleştirir ve bize ne kalır? 10 kalır. Şeklin alanı neymiş? 10'muş. Peki bunu dikme indirerek yapabilir miydik? Şöyle yapardık. Şuradan uzatırdık. Şu yüksekliği bulabilirsek alanı bulurduk. Çünkü taban 10, yüksekliği bul. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yap derdik. Şimdi burası 150 ise şurası kaç oluyor? 30. Burada 30, 60, 90 üçgeni olduğu için şurası da 60. Şimdi 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı bunun yarısıdır. Yani 2'dir. İşte yüksekliğimizi bulduk. Taban 10, yükseklik 2 olduğu için alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den yine 10 diye de bulabilirdik. Ama konu başlığımızda bu konuyu öğrendiğimiz için sinüslü alan formülünü kullanıyoruz. Verilenler 5 kök 2, 6 ve şu taralı mavi alan bize sorulmuş. Şu üçü de birbirine eşitmiş. Şimdi şunlar ikizkenar olduğu için bu açılara biz A'ya A diyelim. Bu da ikizkenarmış. O yüzden buna da B'ye B diye isimlendirelim. Şimdi şurada A, B, E, D şeklinde bir ne oluştu? Dörtgen oluştu.
Bu dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Sonuçta kare gibi, dikdörtgen gibi böyle böyle düzgün olmayan bir şekilde olsa dörtgenler iki tane üçgenin bir araya gelmesiyle oluşurlar. Dolayısıyla iç açıları toplamı 180'dir. Pardon, 360'tır. Burada da bunların hepsinin toplamının 360 olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü benim burada açının kollarını biliyorum ama aradaki açının sinüsünü bilmiyorum. O açının sinüsüne bu ihtiyacım var. O yüzden bu işlemleri yapıyorum. Şimdi iki tane A artı iki tane B artı bir de şu 90. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar dörtgenin köşe açıları. A, D, E, B açılarının toplamı, dörtgenin açıları toplamı 360'tır. Buradan 90'ı karşıya atarsak 2 artı 2B eşittir. 360'dan 90 çıktı. 270 kaldı deriz. Her iki tarafı 2'ye bölersek 2'ye böldüm A, 2'ye böldüm B, 2'ye böldüm 135 diye A ile B açılarının toplamını buluruz. Biz bu işimize yarayacak bir şey bu bulduğumuz. Çünkü şurada görmüş olduğunuz A artı B açılarının toplamının ne olduğunu bulduk. 135. D'nin dış tarafı 135 ise iç tarafında 45 var demektir. Çünkü 180'e tamamlayan açı 135'i 45'tir. 180'den 135 çıkınca 45 kalır. Dolayısıyla aradaki açıyı artık bulduk. Sinüs 45'i de biliyoruz zaten. Sinüs 45 1 bölü kök 2 yapıyor. Dolayısıyla burada alan formülümüz 1 bölü 2 çarpı açının kollarının biri 6, diğeri 5 kök 2 çarpı aradaki açımız sinüs 45, o da 1 bölü kök 2. Bunları yerleştirirsek şöyle sadeleştirince 6 kere 5 30 bölü 2'den alanı ne buluruz? 15 buluruz. Evet. Bu şekilde. Ve son soruya bakıyorum. Son soruda bolca kitaplarda olan bir soru tipi. Şimdi bunların alanları eşitmiş. Yani ABC alanıyla ADB alanları birbirine eşitmiş. Buna göre diyor ki X nedir? Şimdi arkadaşlar hem ABC'ye hem DBE'ye ait ortak köşe açısı B'ye biz alfa diyelim. Ve ABC'yi alfa ile sinüslü alan formülüyle bir yazalım. ABC üçgeninde şöyle net görelim diye şurayı kapatacağım. ABC üçgenine bakın görüyorsunuz. Bir kolunda 4, 8 daha 12, diğer kolunda 6 var. Yani buranın alanını yazmak istersem 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 6 Aradaki açının sinüsü sinüs alfa diye yazarım. Bu eşitmiş DBE'nin alanı. DBE'nin alanında da şurayı kapatırsak kollarını daha rahat görürüz. Açının bir kolunda 4, diğer kolunda 6 artı x var. O zaman buranın alanını yine 1 bölü 2 çarpı açının bir kolu 4, diğer kolu 6 artı x parantezde yazacağım tabii. Çarpı aradaki açının sinüsü yine sinüs alfa. Ve bu eşitlikten dolayı birbirlerini sadeleştirecek. 1 bölü 2, 1 bölü 2'yi götürecek. Sinüs alfa, sinüs alfayı götürecek. Hatta 4 sadeleşecek. 4'e bölüyorum, 4'e bölüyorum diye. 12'yi 4'e böleceğim. 3 olacak. Eşitliğin solunda 3 kere 6 18. Sağında ise 6 artı x kalacak. 6'yı karşıya atarsak x 12'den 6 çıktı ne olacak? Pardon, aşağıda kalmış. 12 olacak. Tekrar ediyorum. Alanları bulup sinüslü alan formüllerini yazıp eşitledik. Sinüsler sadeleşti. 1 bölü 2'ler sadeleşti. 4 ile 12 sadeleşti. Bu sol tarafta 3 kere 6 18. Sağ tarafta ise 6 artı x kaldı. 6'yı da karşıya atınca x'i 12 bulduk.